Dahi, Tanrı'ya karşı suç işlemiş olsalar dahi Tanrı ilk yarattığı günden itibaren insanlarla ilgilenmeye devam ediyor ve benimle de Tanrı benimle de ilgileniyor. Ve Tanrı'ya her zaman biz güveniyoruz, değil mi? Tanrı benimle ilgilendiği için her zaman güvenebilirim. Evet, yani Tanrı ne yapıyor? Tanrı sevgisini göklerden yeryüzüne döküyor. Ve bugün okuduğumuz bölümde İsa Mesih bu sevgiyi şöyle ifade etti. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok seviyor ki biricik oğlunu verdi ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Bu ayet, her birimiz bu ayeti kutsal kitaptan en iyi bildiğimiz ayetlerden bir tanesidir. Bu ayeti çok fazlaca duymuşuzdur. Fakat bu ayeti çok fazla duymuş olmamız aynı zamanda bir tehlike de getirebiliyor olabilir. Çünkü artık Tanrı seni sevdiğin o kadar ezberlemişindir ki, o kadar benimsemişindir ki artık yani senin için sıradan bir şey gibi oluyor. Yani Tanrı beni seviyor ama hani bu sadece akılda kalıyor ama senin yüreğinde bunu artık hissedemiyorsun. Çünkü sadece bilgi olarak bu kalmış oluyor. O yüzden bu sıradan asla sıradan değildir. Yani Tanrı'nın sevgisi asla sıradan olan bir sevgi değildir. Tanrı'nın sevgisi sürekli her gün kendini yenileyen bir sevgidir. Çünkü her gün Tanrı bizlere merhamet göstermektedir. Tanrı her gün sevgisini göklerden bize dökmektedir. Evet, ama bazı zamanlarda zaten biz bunu hissediyoruz. Bazı zamanlarda Tanrı'nın bizi ne kadar çok sevdiğini zaten hissediyoruz. Nasıl hissediyoruz diye sorarsanız eğer, şöyle hissediyoruz. Örneğin bir doğaya çıktığınız zaman, bir yürüyüşe çıktığınız zaman çok güzel bir yerde, doğanın içinde olduğunuz bir yerde ve o zaman bu doğayı seyrettiğiniz zaman, işte güneşi, doğal güzellikleri seyrettiğiniz zaman diyorsunuz ki Tanrı ne kadar yüce bir Tanrı ki her şeyi bu kadar mükemmel, bu kadar güzel bir şekilde yaratmış. Mesela ben Büyükada'ya gittiğim zaman, Büyükada'da o en tepede bir kilise var, Ayayorgi Kilisesi. Oraya gittiğim zaman oradaki manzara müthiş bir manzara. Eğer gittiyseniz bilirsiniz. Ve oradan şöyle baktığımda yani Tanrı'nın gerçekten de dünyayı ne kadar muhteşem, ne kadar mükemmel bir şekilde yarattığını görebiliyorum. Yani hepimiz değişik yerlerde, değişik zamanlarda bu hisse yaşamışızdır. Bu duygulara sahip olmuşuzdur. Ama şimdi söyleyeceğim şey Bu duyguların yanlış olduğunu söylemiyorum. Yani bu duygular iyi duygular. Ya da bu duyguları değersizleştirmek de istemiyorum. Gerçekten de baktığımız zaman yıldızlara bak ve gör ne kadar Tanrı ne müthiş bir şey yaratmış. Ama şimdi söyleyeceğim şeyde de yani bu müthiş şeyin içinde, bu muhteşemliğin içinde biz hayatımızın gerçeği içinde şunu da görebiliyoruz. Bütün bu muhteşemliğin içinde dünyada ne kadar da çok kötülük var. Ve şu günlerde yani insanlar daha farklı duygular yaşıyorlar, değil mi? Yani artık doğaya bakan kalmadı diyebiliriz. Tanrı'nın yüceliğini gören insanlar azaldı belki diyebiliriz ya da belki de çoğalmıştır, tam bilemiyorum. Bu insanın biraz da imanına bağlı olan bir şey. Ama bugünlerde insanlar neye daha çok odaklandı? İşte bu kadar çok ölümün olmasına, bu virüse odaklandı insanlar. Ve yani kötü şeyleri, dünyada olup biten kötü şeylere odaklandığı için yani yüreğinde de esenlik kalmadı, yüreğinde sevinç de kalmadı. Çünkü her yerde ölüm var ve insanlar yani mutsuz, insanlar eve kapanmış, zor durumda ve mutsuz olduğu için yani Tanrı'nın sevgisini sanki hissedemez olmuşlar. Yani bu kötü bir şey. Çünkü gerçekten de dünyaya baktığımızda ben not aldım. İnsanlar hayranlıktan daha çok şu an endişe duyuyorlar. Neden endişe duyuyorlar? Çünkü sadece İtalya'da 27 bin kişi virüsten öldü. Amerika Birleşik Devletleri'nde 55 bin kişi virüsten öldü. Ve ülkemizde de yaklaşık